Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bir Kur'an iklimi programıyla yine birlikteyiz. Yine Mü'minun Suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve bilindiği üzere Allahu Teala o sure-i celileye başlarken müminlerin iflah olduğunu, felaha ereceğini, kurtulacağını bize haber vererek başlıyor ve o müminlerde aradığı birinci özellik de اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarını huşu ile kılarlar buyurmuştu ve biz de bu konu üzerinde, yani namazda huşu, hudu konusu üzerinde epeyce sohbet etmiştik. Bugünkü sohbetimizde bu ayeti kerimelere devam edeceğiz. Ama bu ayeti kerimelere devam etmek değil de atlayarak, çünkü dokuz özellik sayıyor, dokuzuncu özellik yine yine namaza getiriyor. Ama bu defa huşudan bahsetmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne hum alâ salavatihim yuhafizûn. Onlar ki namazlarını, salatlarını muhafaza ederler buyuruyor. Birinci ayette ellezîne hum fî salâtihim khâşiûn. Sonuncu ayette, yani müminlerin özelliklerini anlatan sonuncu ayeti kerimede de namazların muhafazasından başlıyor, söz ediyor. Onun için bu konu üzerinde söyleyeceklerimiz var. Aziz ve muhterem kardeşlerim, evet, daha önce hep huşudan bahsettik. Ama gelin biraz da namazın öneminden bahsedelim. Namaz olsa ne olur, olmasa ne olur? Nedir? Önce şunu bilelim ki Allah-u Teala bizi kendisine ibadet etmemiz için yaratmıştır. Hepinizce malumdur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bunu her bütün müminler biliyor. Fakat toptan bunu bildiği gibi bir şey daha var. Tane tane ayetlerde her peygamberin ağzından çıkan söz, bir peygambere görev verdiği zaman o peygamberin ağzından ilk söz olarak bize şunu naklediyor Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad erselna Nuhan ila kavmihi fekale ya kavmi abudullah. Ma lekum min ilahin gayru. Andolsun ki biz Nuh'u gönderdik kavmine. Nuh'tan başlıyor. Özellikle davette Nuh'tan başlıyor. Hazreti Adem'i bırakıyor. O, onun hikayesi ayrı. Onunki yaratılış. Onunki şeytan, iblis, secde, Habil, Kabil. Ama davet olarak, sapık toplum olarak, İslam'dan uzaklaşan, dinden uzaklaşan toplum olarak Hazreti Nuh'tan başlanıyor anlatılmaya. Ve andolsun ki biz Nuh'u kavmine gönderdik ve o da dedi ki Gelin ey benim kavmim, kendisinden başka ilahınız olmayan Allah'a ibadet edin. Ve ilâ adin ehâhum huda kâle yâ kavmi ubudullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. Nuh'a da şey, Ad kavmine de Hud Aleyhisselam'ı gönderdik. O da aynı dedi. Ey benim kavmim, gelin Allah'a ibadet edin. Başka Semud kavmi. Bütün peygamberlerin ağzından çıkan ilk söz nedir biliyor musunuz? Allah'a ibadet. Allah'a ibadet edin. Bunun için yaratıldınız. Yine birçok ayeti kerime var. Sadece peygamberlerin hayatında değil. Yani namazla ilgili, yani o kadar ayeti kerime var da yalnız ibadet denilince niye hemen namaz aklımıza geliyor? Çünkü diğerleri de ibadettir. Ama hiçbiri namaza benzemez. Niye? Muhterem izleyenlerim, hepsinin şartı şurtu var. Yani zekat e varsa verirsin canım. Yoksa nereden vereceksin? Belirli bir e, miktarda malın olacak. E, üzerinden belirli bir vakit geçecek. Yani epeyce şartı var. Haccın şartı var. Hem ömürde bir defa, zekat yılda bir defa, sadakayı fıtır yılda bir defa. Başka diğer ibadet, oruç yılda bir defa. Ve onun da bir sürü şartı var. Hastaysan, yolcuysan, hamileysen veyahut da lohusaysan, şu bu, hepsinin yani şeysi var, şartı var. Ama namaz öyle değil. Namaz öyle bir ibadettir ki bütün ibadetleri içine almış. Benzetmek olmasın. Hani bazen serum veriyorlar adama. Ben soruyorum bu bunu içinde yani geliyor orada görevliler o serumun içerisine neler neler şırınga ediyorlar. Meğer yani beslenmesinden tutun, antibiyotiğinden tutun, ne lazımsa o hastaya ağzından veremedikleri için serumun içine yerleştirmişler. Benzetmek olmasın. Allahu Teala'nın bize bu emrettiği bu namaz var ya, öyle bir ibadet ki içerisinde her şey var. Zikir var, tilavet var, tevbe-i istiğfar var, dua var, secde var, ruku var, kıyam var, Kur'an var. Yani bunların hepsi aslında başlı başına da bir ibadettir ha. Her biri ayrı bir ibadettir. Yani Allahu Teala'ya göre yani bizden Kur'an tilavet etmemizi istiyor Allahu Teala bir ibadet olarak. İnnellezîne yetlûne kitâballah ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Allah'ın kitabını tilavet edin. Allah'ın sana indirdiği vahyi tilavet et. Başka tevbe istiğfarda bulunun. Allah'ı tesbih edin diye bir sürü ayet var. Allah'ı tesbih edin. Allah'ı zikredin. Allah'a dua edin. Bunların her biri başlı başına bir ibadettir ha. Ama hepsini toplamış. Hepsini toplamış, namazın içine yerleştirmiş. Ruku bir ibadettir. Secde bir ibadettir. Kıyam bir ibadettir.
Ve limen khâfe mekâme rabbihi cennetan. Allah'ın huzurunda arz-ı endam eden, kıyam edenler var ya, onlara iki cennet vardır buyuruyor Allahu Teala. Yani Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman her biri bir ibadet olan ibadetleri Allahu Teala benzetmek olmasın serumun içine, namaz denilen serumun içine hepsini yerleştirmiş. Yani demek ki adam adama eğer o serum verilmezse onların hepsinden mahrum olacağı gibi bir insan, bir Müslüman namazı terk ettiği zaman zannetmeyin ki ya bir, bu adam çok çok iyi de bir, bir suçu var. Ne? Namaz kılmıyor. Bir suçu. Bir. Ne bir suçu ya? Allah'tan korkun. Ne bir suçu? Yani zikri terk etmiş, secdeyi terk etmiş, rükuyu terk etmiş, tilaveti terk etmiş. Yani terk etmiş de terk etmiş. Ve yine bir başka rivayete göre şu anda kainatta her şey Allahu Teala'ya ibadet ediyor. Yıldızlar, ay, güneş, canlı, cansız, bitkiler, hayvanlar hepsi, kuşlar falan. Onu da Kitab-ı Kerim'den öğreniyoruz. Ama ilginçtir, onların ibadeti bize benzemiyor. Onların bir kısmı rükû ediyor. Kimi secde ediyor, kimi tesbih ediyor. Biz hepsini bir yapıyoruz. Böylesine muhteşem bir ibadettir. Terki de öylesine tehlik, terk etmek de öylesine tehlikeli bir ibadettir. Aziz ve muhterem izleyenlerim, maalesef ben e, bu ülkede namazın gereği gibi anlatılmadığı kanaatindeyim. Ha, abartmaktan Allah'a sığınırız. Yani çok mu abartacağız? Hayır. Sadece Kur'an-ı Kerim'e iyi dikkat edelim. Biraz daha şöyle yeni okuyormuş gibi bakalım. Allahu Teala'nın namazı nasıl anlattığını görürüz. İbadeti nasıl anlattığını görürüz. İbadet budur. Söylediğim gibi ötekileri küçümsemiyoruz. Zekatı küçümsemiyoruz. Haccı küçümsemiyoruz. Orucu küçümsemiyoruz. Kurbanı küçümsemiyoruz. Belki daha önce de söyledim. Yani bana göre bu ülkede gariptir ama yani birçok insan fazladan kurban kesiyor. Yani kurban kesmemesi gereken insanlar bile kurban kesiyor. Bakıyorum onur meselesi yapıyorlar. Çoluğuna çocuğuna efendim kurban eti yedirmemeyi. Yani demek istediğim namaz öyle değil. Namaz anlaşılmıyor. Namaz yani gereği gibi anlaşılmıyor. Namazın heybeti, namazın önemi anlaşılmıyor. Geçiştiriliyor. Bilmiyorum kimin suçu. Yani yanlış anlatılıyor. Eksik anlatılıyor. Yani bir insan namaz kılmıyorsa çok tehlikelidir durumu. Öylesine tehlikelidir ki yani dilimiz varmıyor söylemiyor ama söyleriz de yeri geldiğinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki El ahdüllezî beynena ve beynehum es-salâ femen tereke fekad kefere. Kafirlerle bizim aramızdaki duvar namazdır.
Namazı terk eden küfre girmiştir buyuruyor. elli beş tane hadis-i şerif sayarım size ben. elli beş tane bu konuda, yani namazı terk eden, ezanlar okunduğu halde, vakit geldiği halde, aklında namaz olmayan, bilmem Allah'a ibadet olmayan bir insan. Kim bu insan? Evet, kimdir bu insan? Ha, bunu birilerini iğnelemek için söylemiyorum. Üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyoruz. Yakınımız, akrabamız, eşimiz, dostumuz, beraber olduğumuz insanlar, bakıyoruz, yani ezanlar geçiyor, vakitler geçiyor, namaz kılmıyor. Bundan dolayı biraz paniklemeliyiz, biraz ürkmeliyiz, korkmalıyız, titremeliyiz. Yani gerçekten, çünkü karşımızda idam suçu işleyen bir adam olduğunu düşünelim. Aynen böyle. Suçu idamlık. Yakalansın, idam edilecek. Yani böyle bir insanla karşı karşıya olduğumuzda ne hissederseniz bu da böyle. Sözü fazla uzatmadan bir iki ayeti kerimeyle bugünkü sohbeti tamamlayacağım ama inşallah başka bir zaman bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Muhteremler, bu namazın ne olduğunu, yani namazı kılmanın veya kılmamanın arasındaki farkın ne olduğunu anlayabilmemiz için Nisa suresinden ayeti kerimeler okuyacağım. doksan dokuz, yüz, yüz bir eve gidince siz de okuyun. Allahu Teala orada buyuruyor ki, eğer savaşa çıkmışsanız, sefere çıkmışsanız diyor, namazlarınızı kısaltmanızda bir sakınca yok, kısaltın diyor. فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاهٌ اَنْ تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ. Yani eğer sefere çıkmışsanız, namaza çık, özellikle savaşa çıkmışsanız, yani namazlarınızı kısaltmanızda bir sakınca yok. Çünkü düşmanlar sizin üzerinize böyle bir anda hücum edebilir. Ve ondan sonra devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kunte fîhim fe'akim eğer siz onlar, sen onların içindeysen ey Resulüm, fe'akamte lehumus salate. Onlara namaz kıldır. Savaşta dikkat edin, Allahu Teala size bir fotoğraf gösteriyor. Bir sahne. Curcunalı bir sahne. Yani okların, kılıçların böyle vızır vızır işlediği bir anda Allahu Teala buyuruyor ki Resulüm böyle bir anda sen diyor onlardan bir grubu al, arka tarafa çekil. فَاِذَا كُنْتَ ف۪يهِمْ فَاَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ ضَائِفَةٌ مِنْهُمْ مَعَكَ فَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ. Bir kısmı silahlarını yanlarına alsınlar ve seninle beraber namaz kılsınlar. Bir kısmı cephede dursun. Ondan sonra onlar secde edince hemen tekrar mevziye varsınlar. Ötekiler namaz kılmayanlar gelsinler. Onlar namaz kılsınlar bir rekat ve böylece kılın buyuruyor.
Yani düşünün hele aziz ve muhterem izleyenlerim. Yani bundan daha büyük bir mazeret olabilir mi? Allah yolunda savaşıyorsun ve Allah-u Teala senden namaz istiyor. Ve bir şey daha okuyarak bir ayet-i kerime sohbeti noktalıyorum. Ama söylediğim gibi bu devam edecek. Buyuruyor ki Allah-u Teala münafıkları anlatıyor. Dikkat edin. Münafıklar. İnnel münafıkîne fid-derkil esfeli minen nâr. Münafıklar nedir? Cehennemin dibindedir. Kim bu adamlar? Bismillahirrahmanirrahim. İnnel münafıkîne yuhâdi'ûn Allah'a. Münafıklar güya Allah'ı kandırırlar. İnnel münafıkîne yuhâdi'ûn Allah'a ve huve hâdi'uhum ve izâ kâmû ile salâti kâmû kusâlâ. O münafıklar namaza kalkarken tembel tembel kalkarlar. Üşene üşene kalkarlar. Yani dikkat edin. Münafıklar namaza kalkarlar. Namaza gelirler. Ama bizim adam ezanlar okunuyor. Bilmem hiç, hiç namazda falan gözü yok. Ve böyle bir acı durum. İnşallah söylediğimiz gibi bir başka sohbette bu konuya, namazın önemine, namazı terk etmenin biraz daha detaylarına girerek anlatmayı umuyoruz. Rabbim müsaade ederse Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.